Herkese yeniden merhabalar sevgili boğa burçlarım, tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Pınar ben. Bugün Eylül aylık tarot okumanızı gerçekleştiriyorum bu bakım. Tüm boğa, güneş yükselen ay burcu boğa olanlara iyi gelsin, şifasıyla beraber gelsin diyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, eve dönüyorsunuz. Bu eve dönüş aslında biraz daha kendi içinize dönüşle alakalı. Eğer kendinizde arayıp da bulamadığınız bir şey varsa, yani kendimde yetenek arıyorum, kendimde şans ve bolluk bereket arıyorum. Kendime soruyorum tık tık, boğa burcu neredesin, hani bir kendim ses ver dediğinizde, eğer ki kendinize bile ulaşamadığınızı fark ettiğiniz bir dönemdeyseniz, bakın bu dönemde biraz daha içinize, kendinize bir dönüş var. Evet, nerede hata yapıyorum, neden olmuyor diye sorular sorabilirsiniz. Beni niye sevmiyor ya da niye bu şekilde davrandım, niye bunu söyledim diye kendinize sorabilirsiniz. Ve sorduğunuzda şunu bulacaksınız. Aa, sebebi buymuş. Benim dişil enerjim, burcunuz itibariyle dişil enerjimde bir tıkanıklık var. Şimdi arkadaşlar, dişil enerjinizde sıkıntı varsa sinirli olabilirsiniz. Normalde küfür etmiyorsunuzdur, küfür edebilirsinizdir. İşi artık şefkatten öte kendinizi çok affedersiniz kullandırtmaya doğru gider. İyi niyetliyim dersiniz. İyi niyetli olan insanlar sanki bir enayiymiş gibi görülür ya. İnsanlar sizinle ilgili aa iyi insan demezler. Çok safsın sen de ya derler mesela. Daha fazla sinirli olabilirsiniz. Söylemeyeceğiniz lafları söyleyebilirsiniz. Normalde çok yardımcısınızdır ama bu dönemde bakın yardım etmekten, yani yakın zamanda yardım etmekten kaçmış olabilirsiniz. Alma verme dengesini ister istemez bir parça bozmuş olabilirsiniz. Olabilir. Ve bununla ilgili bakın yaşadığınız sorunlar, tıkanıklıklar haliyle sizin de bir şeylere ulaşmanızla ilgili yolunuzu kapatmış. Nerede alma dengesini bozdum derseniz hiç belli olmaz. Bu videoyu izleyip beğenmediğinizde mesela ister istemez bozmuş olursunuz arkadaşlar. Ya da birisi günaydın dediğiniz sadece kafa sallamanız değil. Günaydın da günaydın bir şekilde demeniz gerekiyor. Yoksa aldığınızı vermemiş oluyorsunuz. Bunlar da bozar mı? Evet, bozar. Ve hangi konuda bozmuş diye baktığımda Ostara çıkıyor. Ve bolluk bereket konusunda arkadaşlar bir tıkanıklığınız var. Para, para kazanma, bereket, bolluk dediğimde evet çocuk konusu değil mi? Yani iki kişilik bir ailenin üçüncü olması tabii ki bir çokluk oluyor. Bununla ilgili bir tıkanıklığınız varsa, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani bulduğunuz şehrin haricinde bir şehir daha gideceksiniz. Başka bir yere gideceksiniz. Bakın gidemezsiniz. Çünkü sizin için o yol çoğalmaz. O yol sizin için oluşmaz. Yatırımlarınızdan istediğiniz karşılığı alamayabilirsiniz. Satış yapıyorsanız sürekli bunlar geri dönebilir. Çünkü sizden giden o bereket kanalları, bolluk bereket kanalları, belki hani okulda puan işte vesaire, onlarla ilgili istediğiniz şeylere ulaşamamış olabilirsiniz. Bu da haliyle ister istemez bakın toprağın altında sizin için bekleyen, Ekilmiş ama sonuç alınamamış bir ürün, bir sonucunuz var. Burada bir tıkanıklık yaratabilir. Ha ben dişil enerjiyle ilgili ne yapabilirim diyorsanız ben zaten Instagram'da sürekli paylaşıyorum enerjilerinizi aktif tutabilmeniz için neler yapmanız gerekiyor. Neyler sizin frekansınızı, titreşiminizi yükseltir diye her zaman paylaşıyorum. Oradan takip ederseniz kısaca öğrenebilirsiniz. Ama internetten de tabii ki araştırabilirsiniz. Şimdi tek tek söylemeyeyim. Uzamasın. Geçmiş geldi ne için? Şimdi bir. Geçmişle ilgili bir güvensizlik varsa aşka güvenmeyebilirsiniz, insanlara güvenmeyebilirsiniz. Eskiden iş yaptığınız insanlara artık güvenmeyebilirsiniz, ana babaya güvenmeyebilirsiniz. Çünkü ev çıktığı zaman hani biraz daha dostum, aşkım, arkadaşım, anam, babam, yavrum dediğiniz insanlar biraz, yani dışarıdaki güvensiz zaten, geç onları. Sen bu şekilde yani sofranda bir lokma ekmeğini bölüştüğün insanlara karşı bir geçmişe dönüp baktığında bir güvensizlik yaşıyorsun sevgili arkadaşım. Bu güvensizliğin bak ne yapmış? Senin dengelerini, balansını, dengelerini bozmuş. Diyorum ya bakın, eril dişil dengenizde bir sıkıntı var. Muhtemelen burcunuz itibariyle dişil enerjide olmanıza rağmen birazcık hareket ve davranışlarınız erile doğru yaklaştığı için burcunuzu zorlamış olabilirsiniz. Bakın <laughs> gene başaklar çıktı. Gene bolluk bereket çıktı. Ama onun haricinde söyleyeceğim. Zaten bolluk bereketle ilgili bir hayatınızda düzensizlik olduğunu ifade etmiştim. Yani arkadaşlar evlenemeyebilirsiniz. Çünkü bolluk bereket dediğimde çok fazla konu geliyor. Bununla ilgili bu balanslarınızın, bu değerlerinizin, bu dengenin bozulduğu ile ilgili 3-4 tane kartınız birden çıktı. Ve bu hani sadece şu an değil, geçmişten gelen bir sanki sıkıntı var. Yani daha iyisini hak ediyorsunuz aslında. Daha iyisi olabilmesine rağmen bazı tıkanıklıklar var. Bunları açtığınızda şimdi ne gelecek? Hemen ondan bahsedeyim. Birincisi arkadaşlar, neyi hak ediyorsanız, hakkınız olan neyse, ister mahkeme deyin, ister aşk, ister hayat deyin, hiç fark etmez. Neyi hak ediyorsanız o gelecek, bu bir. İkincisi, burcunuzun size kattığı özellikler, işte eğlenmek, yorulmamak, pratik olmak, bir şeylerin değerini bilmek, sabırlı olmak. Çünkü siz çok sabırlısınız, yani dayanıklısınız ve sabırlısınız. Bu dayanıklılık ve sabrınızın arkasında gerçekten çok övülenecek derecede bir zekanız var. Bunların hepsi patır patır ortaya çıkacak. Tabii ki bunların ortaya çıkması size hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda hem de güncel hayatınızda katacağı artılar çok fazla. Geçmişin acı ve sıkıntısından kurtulabilirsiniz. Evinize belki hırsız girdi. Bununla ilgili bir önlem alma çabanız olabilir bu dönemde. Artı tekrar kaybedemem diyerek daha sağlam dostluklar, daha sağlam ilişkiler, daha sağlam evler, daha sağlam bir temelli iş yapmaya başlayabilirsiniz. Sadece güvenilir insanlarla sohbetiniz olabilir Eylül ayında. Artı bakın, kendi özelliklerinizi fark edeceğiniz, daha doğrusu yeteneklerinizin daha fazla gündemde olacağı bir durum var.
Kendinizi daha güzel hissedebilirsiniz, daha yakışıklı hissedebilirsiniz. Neden diyeceksiniz? Şimdi önceki boğa burcu ölüp bitmiyor. Yeniden yerine, yeniden doğum ve yeni başlangıçlar geliyor. Şimdi eylül ayı bir şey beklemek zorunda değilsiniz ama geldiği zaman tabii ki bir mevsim bitiyor ve yerine yepyeni bir mevsim başlıyor. New start, yeni başlangıç, yani yeni başlıyorsun manasına geliyor ve dilekleriniz arkadaşlar. Bu dönemde dileklerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bakın bir başlangıç yapıyorsunuz ve inanılmaz derecede sağlam görünüyor. O yüzden bir şey dilediğiniz zaman yarın bir gün işte sadece hoşlanıyorum ya öylesine takılacağım dediğiniz insanlarla ilgili dilek dilemeyin lütfen. Gerçekten seviyorum. Gerçekten ben bu mesleği istiyorum. Yani ne gelirse değil bakın. Gerçekten istiyorsanız dileyin. Daha sonrasından ah vah tüh deyip yani üzülmeyin. Çünkü yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu dönemde hayatınızda bir denge oturtmaya başladığınızı söyleyebilirim. Kaç yaşında olursanız olun. Yani yeni bir şeylere başlamak için hiçbir zaman geç değil. İster 10 yaşında olun, ister 70-80 yaşında olun. Hiç fark etmez. Hala bir şeylere başlayabilirsiniz. Ve bu dönemde dediğim gibi hani ne istediğinize çok çok dikkat edin. Gerçekleştiği zaman ben şimdi vazgeçtim dediğinizde hop bütün dengeler gider. Devam ediyorum. Bakın az önce bahsettik. Hem prenses hem kraliçe geldi. Dişil enerjiniz yani eylül ayının getirdiği bir enerjiyle bile kendiliğinden dahi yükselmiş olabilir bu dönemde, bu bir. Yani enerji hemen yansıdı zaten, bu bir. İkincisi hemen arkasından az önce bolluk bereketle ilgili bir sıkıntı yaşadığınızı söylemiştim. Şimdi ne geliyor? Para altılısı, yani maddi manevi konularda, bolluk bereket konularında dişil enerjiniz üzerine çalışma yaptığınız anda eylül ayında bir düzelme var. Yani dişil enerjide hiç para yok, aslında para gündemi değil diyebilirsiniz. Evet, biraz daha eril enerjinin konusu. Ama burcunuz itibariyle dişil tarafınızı beslediğinizde haliyle paranın o enerjisini çekmeniz biraz daha hani nasıl kutuplar birbirini çekiyorsa siz de birazcık öylesiniz. Aynı kutuplar olursanız birbirinizi ittirmeye başlayabilirsiniz. Biraz da arkadaşlar kendiniz olmakta fayda var diyorum ki gördüğünüz gibi zaten dişil enerji size biraz daha bu dönemde para getirir. Herkesin para kazanma şekli birbirinden farklı ya da bolluğu bereketi çekme şekli birbirinden farklı. Sizi çekemeyen biri var. Şimdi buradaki çekemeyen kişi illaki kalkıyor dedikodumu yapıyor şeklinde algılanmasın. Biraz daha benim burada gördüğüm arkadaşlar sizin bir şeyleri başarmanızla alakalı dedim ya. Belki ilk haftalarda birazcık sıkıntılı, yoğun geçirebilirsiniz ama ondan sonraki haftalarda baktığımda kendi özünüze geri dönüyorsunuz. Belki depresyondasınız, çok büyük bir sıkıntı çekiyorsunuz. Bu anksiyetenizin olduğu dönemden çıkıp tekrardan ya ben ne yapıyorum? Ben bir boğa burcuyum. Dayanıklılık, sabır, yardım etmek bunlar hep bana ait şeyler. Ben böyle işte sinirli, küfürbaz bilmem ne, eğlenceden uzak kalmaya çalışan, of yoruldum diyen bir insan değildim. Capcanlı bir insandım. Bana ne oldu deyip şöyle bir silkelenerek aslında kendinize gelme durumunuz var.
Ve dediğim gibi bu silkelenişiniz size başarıları getiriyor. Her türlü maddi, manevi tüm başarıları getiriyor. Biraz daha tabii ki maddi olmakla beraber başarıları getiriyor. Ha maddiyat maneviyatınızı düzeltir, o ayrı bir şey. Ama bu dönemde dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ağzından açık söyleyeyim asit fışkıran yılan mı dersiniz? Başka bir hayvan mı <laughs> dersiniz bilemem. Ama bu şekilde insanlar var. Ve buradaki çekişme gerçekten bir kavga. Özellikle sizinle böyle aklında kavga eden insanlar ortaya çıkabilir. Ve devam ediyorum. Ve bittersweet biraz daha acı tatlı bir dönemden bahsediyor. İsteklerinize kavuşuyorsunuz. Ama tabii ki dedim ya, bakın Eylül'ün ilk haftasında sıkıntılıyım. Belki diyeceksiniz Pınar Eylül'ün ilk haftasına geç, ben 10 yıldır sıkıntılıyım, 3 yıldır sıkıntılıyım, 1 seneden beri çok sıkıntı çekiyorum diyebilirsiniz. Ama bununla ilgili diyor ki acı tatlı, bak sadece iğrenç kötü deme diyor. Acı tatlı günler oldu, bitti ve şimdi güzel bir kuşla beraber bana haberler geldi. Hayat bana doğum günü pastası gibi yeni bir dönemi sunuyor. Yeni bir başlangıç sunuyor ve sunduğu yeni başlangıçla beraber ben ne yapıyorum? Neyi hak ediyorsam, hangi değerleri hak ediyorsam, bak yeniden bir doğumu da hak edebilirsin. Hayata yeniden başlamayı hak edebilirsin. Ve arkadaşım bak buradaki kuş gene burada, görüyorsun değil mi? Sana haberi getiriyor. Ve bak bir kupa var. Kupalar başarıdır. Dualarım var. Bunlar duyuluyor güzel arkadaşım. O yüzden bu dönemde ne dilediğinize, ne istediğinize dikkat etmek, enerjinizi odaklamak kıymetli olacaktır diyorum. Bu arada kartları karmama çok fazla takılmayın. Çünkü her burçta farklı şekilde karıyorum. Nasıl canım isterse, nasıl bir enerji varsa ister istemez zaten görüyorsunuz birbirini çekiyor. Hadi bakalım. Bakın ne geldi. Sizin herkesin hayatında bir yükseliş dönemi, bir de alçalış dönemi vardır. Yalnız sizin yükseliyoruz, iyileşiyoruz dediğiniz bir konuda ki ben bunu arkadaşlar ya yönünüzü bulma ya da bir aşkla ilgili söyleyeceğim. Bakın bir sıkıntı çekilmiş açıkçası ve sıkıntı çektiğiniz konuyla ilgili şunu söylüyor. Bir ölüm geliyor. Bu gelen ölüm aslında bir dönemin bitişi. Yani sen işte biz ilerleyeceğiz, evleneceğiz ama sürekli karşımıza bir engel çıkıyordu. İş konusunda ilerleyecektim, hop karşıma bir sıkıntı çıkıyordu diyorsan artık bundan vazgeçebilirsin. O kişiden artık vazgeçebilirsin ki şöyle de bir durum var. Seni çok yıpratmış. Yani bak bu söylediğim konu öyle 3-5 bir şey değil. Gerçekten seni yıpratmış. Zamanını belki hayatını çalmış bir şey bile olabilir. Öyle küçücük bir şey değil çünkü. Ve bu hayatını, zamanını çalan şey seni fiziken değil ama belki ruhsal anlamda çok çok yıpratmış, cebini çok yıpratmış bir şey. Ve artık bundan vazgeçmen gerekiyor olabilir. Bu dönemde hani belki bu söylediğim şey diyeceksiniz ya bu sigara. Evet ve kullanıyorum ve çok yıpratıyor beni, gerçekten zarar veriyor, pahalı geliyor diyebilirsiniz.
Veya buna benzer beni içten içe yıpratan bir ilişkim var. Geçmişte ya da şu anda hala devam ediyor ve başta evet çok yükselmiştim bu olaya, bu konuya, bu işe ama baktım olmuyor. Hala devam etmemin gerçekten bir mantığı yok diyerek bir şeylere bu dönemde ara vermek değil, bakın tamamen bitiriyorsunuz. Artık mezarın başına gelmişsiniz. Yani sıfırı tüketmek vardır ya. Bir dönem boyunca o şekilde olunmuş ve benim gördüğüm burada arkadaşlar sizin için yeni bir dönemin başlangıç olması ki aşkla ilgili özellikle olabileceğini söylemiştim. Lovers geldi. Bakın az önceki güzel kuşlar hem size haber getiriyor hem de yani ruhumu emdi, kanımı emdi, dostluğumu emdi. Yani anamdı, babamdı, çocuğumdu ama sanki onun yerine bir enerji vampiri gibiydi. Beni komple böyle yapıp çekti dediğiniz birileri yani varsa bakın bu düzelmeye başlıyor. Çünkü birbirini seven iki insansınız. Evet, kişi düzelebilir. Kabul edip etmemek size kalmış ama sizin için o kişinin değeri bir kere gözünüzde bitmiş, onu söyleyeyim. Yani bir güven bitmiş. Bunu şimdi sıfırdan diyorum ya, sıfırı tüketmek diye. Bakın bunu tekrar inşa etmeye çalışabilir. Hani kaldığımız yerden devam edelim. Yok, en baştan sen geleceksin. İşte ayağıma kapanacaksın, bilmem ne yapacaksın, özürlerini dilemeyeceksin. Beni yeniden kazanacaksın. Kazanırsın kazanamazsın bilemez, garantisi yok. Ama tekrardan beni istiyorsan, bu iş yerine beni hayatında istiyorsan, beni görmek istiyorsan, işte çocuğun olarak görmek istiyorsan, anan baban olarak görmek istiyorsan vesaire, bunu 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 yapacaksın diye ona gerçekten bir şart koşabilirsiniz karşınızdaki insanları. Çünkü hani sizi o kadar üzmüşler ki hem pişmanlık hem felaketi bir yani böyle arkasından getiriyor ki siz de tam yükselme dönemindeyken tam her şey iyi gidiyor derken böyle yapması. Adımı karşı taraftan geliyor. Size telefon yoluyla, mesaj yoluyla ki direkt olarak <laughs> mesaj daha net ulaşmaya çalışabilir. Daha önce bir ulaşmaya çalışmış ama pek fazla başarılı olamamış. Ki görüyorsunuz burada size yazdığı diğer mektuplar var. Yani söylemek istediği çok fazla şey var. Daha önceden de söylemek istedikleri olmuş. Belki bu eşiniz. Yani illaki mezarın başına gidip ağlamanıza gerek yok ama sizi gerçekten üzmüş, kırmış bir durum var. Ya kırıldığınız şeyler var arkadaşlar. Ve hani size söylemek istediği şeyleri alıp bir çekmeceye koymuş, söyleyememiş. Hala açık, yani bilinç altında o dosyalar hala açık. Hala içinde sizinle konuşuyor, size bir şeyler anlatmak istiyor. Ama bakın şurada da aslında var, çok görünmüyor ama aşama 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 böyle bilinç altında katman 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 sizinle ilgili dosyalar var. O dosyalara mektupları yazıp yazıp atmış, size söyleyeceklerini bilinçaltına göndermiş. Şimdi arkadaşlar bunları bir mesajla, bir hediyeyle artık size söyleme vakti. 7 7 geldi sevgili arkadaşlarım.
Bu güzelim 7-7'ler biliyorsunuz 777, yani 777 değil bu arada, 777 mucizelerin sayısıdır. Mucizeleri aktifleştirme kodudur biliyorsunuz. Ve bu dönemde yani ayın özellikle 7'si, 17'si, 27'si sizler için bu aşk, sevgi, belki aile bağları, akrabalar vesaire, çok sevilen bir arkadaş bir anda mesela güveninizi suistimal etmiş olabilir. Bununla ilgili özellikle alacağınız bazı geri dönüşler olabilir. Bunlara hazırlıklı olunuz diyorum. Hangi burç peki? Bir ona bakalım. Bu arada kartlarımı şöyle hemen göstereyim hızlıca. Bir burcunu soralım bakalım. İki burç soracağım. Güneş yükselen ay burcu şeklinde soruyorum. Güneş. <laughs> Aslan burçları, güneş yükselen ay burcu aslan olan birisi olabilir bu dönemde. Veya bir yay burcu. Güneş yükselen ay burcu yay olan birisine, aslan, yay, güneş yükselen ay burcu bu burca mensup olan kişilere gerçekten hani güveniniz çok büyük kırılmış. Evet, bunu toplamaya geliyor mu, düzeltmeye geliyor mu derseniz düzeltmeye geliyor. Yani sadece aslında siz üzülmüş değilsiniz. O da birazcık üzülmüş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım ne geldi. Zaten güzel bir kalp sembolüyle beraber geldi. Gerçekten arkadaşlar çok üzülmüş ve çok kırılmışsınız. Yani ben kırmadım ama çok kırıldım dediğinizi ve bunu hani tamir etmek üzere mutlaka geliyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım şimdiden her birinize hayırlı olsun diyorum. Çünkü kalp kazanma durumu var. Yani kalbinizi kazanmak için her şeyi yapacak. Hani bununla ilgili bir garanti vermiyorsunuz. Bir de hediye ile geliyor yani. Öyle söyleyeyim. Benim diyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve Eylül ayı ile ilgili niyetlerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.